Günaydın. Kefalu'dan ayrılıyoruz bu sabah. Palermo'ya gidiyoruz. Sicilya'daki son durağımız Palermo olacak. Orada da bir gece kalıp e, marinadaki inşallah buzdolapçı ve e, Chandri'den faydalanacağız. Şehri biraz gezeceğiz. Sonra da Sardinya'ya geçiyoruz. Güzel sakin bir sabah Kefalu'da. Kefalu'yu da beğendik. Oldukça güzel bir şehir. E, tabii kış zamanı olduğu için bizden başka yelkenli pek yok. Dün akşam gelen bir tekne oldu. E, Alman bir tekneydi. Onlarla biraz hoş sohbet yaptık. Ama başka kimsecikler yok tabii ki. Ayrılma hazırlıkları yapılıyor. Yine tabii fırtınada yanaştığımız için teknedeki bütün halatları bağladık tekneye. Gençler yerlerini aldı. Günaydın gençler.
Anne.
Günaydın Azur. Azur domates yiyor. Atlas. Evet.
Geldi.
Evet, otur koltuğuna, hemen çıkıyoruz. Evet Mahmut Kaptan.
Yes. Buongiorno.
Buongiorno.
Come stai?
Bien.
Molto bene.
Molto ben İspanyolca'da kaldım.
Sen hep...
Okey.
<laughs>
Ben özellikle <laughs> İspanyolcayı unutmamak için İtalyancayı öğrenmemeye gayret gösteriyorum.
Evet. Çıkıyoruz. Buradan e, Palermo'ya gidiyoruz. Güzel Palermo'yu keşfetmeye. Bugün oradan devam ediyoruz.
Bu kadarla kurtulabileceğini mi zannediyorsun?
Peki. Ne cevap verebilirim size?
Bir mesajımız var mı?
Buyurun. Mesajımız var. Havalar nasıl olursa olsun sizin keyfiniz iyi olsun. Bizim e, özellikle teknede öğrendiğimiz bir şey var. Kafamız yorulacağına kaslarımız yorulsun. Yani bir işi yapıp kurtulmak yerine, hani böyle illallah dedirtmek yerine güzel güzel yapıp zor olanı tercih edip biraz yorulmaya her zaman değiyor. Seyirler de böyle, hayat da böyle. Benim bugünkü mesajım, mottom bu.
O zaman bu mesajın üzerine benim başka bir mesaj göndermem gerekiyor.
Peki.
Bisikletimin lastiğini ne zaman tamir edeceksin Mahmut?
İlk limanda.
İlk liman burasıydı.
Bugün milat yazabilirsiniz.
Bugün o zaman, bugün Palermo'da.
Anladım ki bu iş benim kafamı çok yoracak.
Yoracak. <laughs> Aynen. O yüzden kasların yorulsun. <laughs> Benim bisikletin tekerleği patlamış durduğu yerde. O yüzden e, bir haftadır kullanamıyoruz ve eziyet çekiyoruz çocuklarla şehri gezme konusunda. Bir an önce kurtulmamız lazım ki Sardinya'yı rahat rahat gezelim. Ayrıca gittiğimiz her yerde bizim bisikletin aynısını görünce arkasında otokoltuğuyla da böyle şey yapıyor. Bizi gıdıklıyor. Hadi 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 diye. Ben de Mahmut'un başının etini yiyorum. Ee, ama kavuşacağım inşallah bisikletime. Evet, bunlar nedir? Moral, motivasyon.
Ne
Bak kap
Yapabilirsin.
oluyor burada? Ne oluyor burada?
Yapabilirsin.
Ne oluyor burada?
Yapabilirsin Fırat abi. Yapabilirsin.
Alo.
kaptanın crew ve motivasyonu.
Yapabilirsin hadi. Ne ha?
Hadi bakalım. Neşemiz eksik olmasın. Çıktık marinadan ve Palermo'nun rotasını birazdan tutuyoruz. Şu güzel kayalıkları bir kez daha göstermek istiyorum. Gerçekten çok e, hatırda kalıcı bir etkisi var. Hava mis. Hava mis.
Sizdeyiz.
E, motor devri düştü ve sonra stop etti. Ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. E, şimdi hemen pozisyonumuzu kaydediyoruz. Bir motora bakacağız. Nedir acaba sorun? İnşallah bir şey dolanmamıştır pervaneye. Mahmut, nasıl, motor dairesinde bir sıkıntı var mı?
Pervanede sıkıntı yok. Az önce dönüyordu zaten de.
Şaft dönüyor.
Evet, filtre. Ha. Çalıştırmayı deneyelim.
Yakıtımız ne durumda? Yakıta bakalım. Yakıt göstergesi bitmiş gösteriyor ama olamaz ya.
Bir çalıştıralım.
Mahmut şey değil. Yedek yakıtımız var gerçi, yakıt bitmiş bile olsa. Nerede filtrenin içi boş mu? Hangisi? Ha, göremiyoruz ki. Kesin göremiyorsun ki. Kesin.
Arkada yakıt filtresi. Çalıştırmayı deneyeceğim.
Yakıt bitti galiba. Yani mazot bitmiş gibi görünüyor. Yedek depoyu boşalttık. Ama yakıt göstergesinde bir artış olmadı. Biz bir filtreleri yine de bir temizleyelim diyoruz. Aç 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 aç.
Sanki bunu açınca bir şeyler böyle foş diye dökülecek içine.
Çıkacak işte normal.
Bu seneki soğuk sıkım zeytinyağımızın rengi belli oldu.
Oo, go.
Baba.
Gerçekten sushi'ymiş.
Fırat abi tuttuğun e, güzel orkinos balığını Deniz üşenmedi, dün gece sushi yaptı.
Evet.
Şimdi birazdan bu mükemmel lezzetlerle Deriska'da,
Sushi yiyeceğiz.
Wasabi soruyordu biri bana geçen gün.
Akdeniz'in ortasında.
Aa, wasabi var mı falan diyorduk öyle kendi kendine.
Ne için diyorduk onu?
Wow!
Yani hava kırk knot ama sushi servisimiz devam ediyor.
Yani Türk Hava Yolları olsa, yani gökyüzünde sushi servisi, işte biz de reke- rekabet ettiğimiz
Ancak bu kadar yapabilir.
Evet.
kurum dünyanın en büyük hava yolları yani.
Sicilya ile Sardinya arası.
Bak Deniz Kaptan yine üstüne koydu. Helal olsun. Helal olsun. Azur her zamanki gibi yayında şu anda.
Uygun dalgayı bulup ilk adım attım. Şimdi ikinci uygun dalgayı bekliyorum.
Ne yapalım? Yer sofrası mı kuralım buna?
Yo.
Peki.
Azur.
Kaydı kapatıyorum.
Oo, hakikaten very nice.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Tarih altı Kasım iki bin yirmi bir. Saat yirmi bir sıfır sıfır şu anda. Ee, sabah yedide başladık. Bugün seyre. Palermo Limanı'ndan ayrıldık. Ve şu anda Sardinya Adası'na gidiyoruz. Bugün yorucu bir gündü. Ee, öğlen saatlerinde e, kuzeydoğudan sert bir hava başladı. E, dalgalar çok büyüdü. otuz beş knotlara, kırk knotlara kadar çıktı. E, kırk knot'ı çok az gördük ama üç dört saat otuz beş knot hava epey bir hırpaladı bizi. Tam arkadan geldiği için tekne e, beşik gibi bir sancağa, bir iskeleye sürekli e, sallanma halinde. Halen bu sallantı biraz devam ediyor. Son e, bir saattir biraz sakinledi hava. E, önce yirmilere düştü. Şimdi de on beş, on beş nokta beş, on üç nokta iki şu anda ölçülen rüzgar. Bir yandan bakıyorum. E, yolu neredeyse yarıladık. Yarın öğlenden önce e, Sardinya Adası'nın güneyinde olmayı planlıyoruz. E, çocukları az önce Deniz yatırdı. Büyük bir çaba gösterdi. Fırat abi şu anda istirahatte. Deniz aşağıda hava durumu kontrolü yapıyor. Ben de kokpitte nöbetteyim. Ee, Yorucu bir gün. Dalgalar gerçekten çok büyüdü ve e, rüzgar da üzerine binince sabah tam ana yelkenle başladığımız seyiri e, hava böyle yirmi yirmi beşleri geçince anladık sertleyeceğini ve e, önce ana yelkeni indirdik. Daha sonra Cenova'yı e, normal Cenova'mızdan, büyük Cenova'mızdan Staysail'a, onu da hatta yarı yarı böyle ufacık açıp onunla devam ettik. Halen de e, Staysail böyle yarı yarıya açık. Biraz motor yardımıyla devam ediyoruz. Uzun bir gece olacak. Şimdilik bu kadar. yüz doksan millik Palermo Sardinya geçişi sonunda tamamlanıyor. Akdeniz balıkları. <laughs> Wow, bravo.